Şurada bir deniz feneri. Adana Deniz Feneri dediğimiz şey. Bakalım neymiş. Normalde rotamız değil burası ama merak ettik, bakalım buraya ne var ne yok. Denize karşı ne yokmuş. Varmışım yokmuş. Deniz fenerinde bir şey yokmuş. Zaten içine girilmiyor. Şöyle biz yolumuza devam edelim. Evet, gravel asaleti bitiyor artık. Yani son bir 8-10 kilometredir. Ya da yine yılan ölürüz. Oh be, çok toz yedik ya. Çok kötüydü arkadaş. Gerçekten bu yolların kıymetini daha iyi anlıyoruz. Dedik gene başladı anasını satayım ya. Vallahi iyice tadımızı kaçırdı bu yol. Sadece kısa süreliğine bir yerleşim yeri vardı. Oradaydı şeydi. 500 metre falan gittik. Şimdi gene 200 kilometredir buradayız ama 1 kilometre sonra artık ana yola, geldiğimiz yola bağlanacağız. Zaten 68-70 kilometre oldu. Muhtemelen 74-73 kilometre civarında bu turu kapatacağız. Alt yola bağlandık.
Halt edecektir. Kapalı alandasın zaten. Çocukcağız korktu.
Telefonumu feda ettim. Cebimdeyken düştü ilk kez. Aslında ilk kez düşmedi. Ama ilk kez o kadar kötü düştü. Şu iPhone'un kamerasını bir tanesi patladı. Bakalım nasıl yapacağız. İlk turun sonuna doğru geliyor. Aşkı en uzun turlarından biri oldu. Duyguları neler?
Çok güzel. Çok mutluyum. Biz ta ki bizi o topraklı yola sokana kadar.
<laughs>
Çünkü orası çok fenaydı.
Yok kötüydü evet.
Ama onun dışında her şey çok güzel.
Evet güzel ya.
İyi hissediyorum. Mutluyum.
Karnımız çok aç. Bir önce yemek yemeliyiz. Bizim kamp alanına geldik. Sol taraf bizim alan. Kamp alanı diyoruz da yani biz kamp yapmıyoruz. Biz kamp alanının otelinde kalıyoruz. Ama o alana geldik. Güzel alana. Evet, gururlu bir şekilde tam 4 saat 12 dakika sürmüş. Tabii molaları saymazsak. Ama biz buraya giriyoruz. Çöplüğümüze döndük.
Saaremaa Adası gün 3. Yeni gün yeni maceralar.
Hava da çok sıcak bu arada.
Evet, Berivan montuyla çıkmış dışarıya.
Ama kombinim iyi. <laughs>
Evet. Biz kamp alanımızdan ayrıldık. Şu an
Aa, çok güzel.
böyle bir yere geldik. Buranın adı Lomboku. Lomboku. Eşsiz bir açık hava heykel parkı. 3 hektarlık alana yayılmış taş koyun heykelleri ile oluşmuş bir tema parkı. 101 taş koyundan oluşan Lomboku taş koyun ordusu, generaller, geyik, karu, ayı ve mizahi figürler yer alıyormuş. Evet. Aa, kümes hayvanı kokusunu uzun süredir almadığım için bir garip geldi. Evet, burada horozlar, tavuklar.
Aa baby, nasıl kilolu kilolu tavuklar var.
Evet, şu mesela şey bayağı yani iyi durumda.
Besli bunlar. Besli.
Şunlar da
Aa, bunlar çok güzel.
<laughs> eti güzel olur diyorsun.
Yumurtluyorlardır aşkım.
Lamba kokuyu yapan yere gidiyoruz. Bu arada gördüğünüz rüzgar mili. Hollanda'dakilerin aynısı. Koyun heykelleri, geyik heykelleri. Tipler komik mesela, bak şuna bak, gözlüklü. Şu. Bana bakıyor bu da.
Нет, иди давай, давай.
Ha, burada satranç oynuyorlar.
Aa.
Burada satranç oynuyorlar. Ondan sonra burada bunların meclisleri var işte. Mecliste şey yapıyorlar, karar alıyorlar. Şurada bir takımları var. Şey, müzik bando takımları var. Enstrüman çalıyor. Bunlar posta kutusuna posta atıyorlar. Şurada bir ekip şey var ya. Bando.
Aa, inanmıyorum.
Petekten yapmışlar bunu. Petek temalı.
Aa.
Şurada bir kulaklık. <laughs> Bunlar da şeyden okuyor bak buradan. Şuradan korodan akıyorlar. Şöyle. Şöyle. <laughs> Bunlar galiba seyirci. Aa yok lan, bunlar burada başka bir şey yapıyorlar. Bu çoban gerçekten koyun bunlar herhalde. Bu arkada şey var. Bando ekibi var. Bunlar da böyle taşıyorlar. Bak şurada şu artileriyi çeken şey var. Ekip var. Bu da kortej. Müthiş. Bu arada burada bugün resmi tatil, pazartesi günü. O yüzden bir ekstra kalabalık var. Yoksa normalde bu kadar kalabalık olmaz diye düşünüyorum buralar. Medical, medic. Diş çekiyorlar. Bunlar.
A lamb is evolved to another lamb. Ha, sıçıyor bu. <laughs> Bu bayağı tuvaletini yapıyormuş. Ah. Sporcusu da var bak. Şurada halter kaldırıyor. Bu da şınav çekiyor. Şunlarda da var bir şeyler ama. The gym. When your belly gets in the way of thinking. Şurada ne varmış? The Bar of the Lamb Parliament. Barları. He, içiyorlar burada. Şimdi elinde bardak var. Bunlar da şöyle bu bira şeyine benziyor. Haziran 23. Panda Cliff, Panga Cliff. Panga uçurumu. Burası Baltık Denizi'nin, yani adanın kuzeyi, Baltık Denizi'nin kıyısı. Panga uçurumu diye bir yer varmış. Cliff, Panga Cliff. Oraya geldik. Şimdi bakalım nasılmış. Boydan boya Baltık Denizi'ni tepeden görebilen bir yer. Normalde buralar çok yüksek olmuyor. Yani yüksek bir yer olmuyor. Herhalde o yüzden biraz anlamı var. Biz de geldik buraya bakalım. Şuradan atlayarak geç. Vay, şuraya bak lan. İyi, enteresan. Böyle bir şey. Bir keyif alıyor musun? <laughs> Açma ama manzara güzel. Yok, soğuk değil de ama yani şey, hava güneşli olsa daha iyi olur tabii ki de.
Esiyor soğuk.
Böyle bir yer işte. Bu arada derin değil ha. Bayağı uzun bir süre şeyde gidiyor. Ve son durağına geldik. Buradan sonra otele geçeceğiz. Bugün başka bir otele geçeceğimiz için gün içinde biraz farklı yerlere görelim dedik. Burada Anglu'nun rüzgar tribünleri diye bir yere geldik. Giriş ücretli olan bir yer. Biraz burayı keşfedeceğiz. Bu karşıda gördüğünüz rüzgar türbinleri de bunların şeyleri var. Geleneksel olanları var. Bir de modern olanları var. Modern olanları zaten biliyoruz. Şey, bu uzun işte rüzgar gülleri. Bunlar da geleneksel. Yani geçmişte işte kuyudan su çıkartmak için, ondan sonra buğdayı öğütüp una çevirmek için işte tarımda ve su çıkarmada kullanıyorlarmış. Burada prototipleri var işte. Estonya'nın folklorunu, adı kültürünü yakından göreceğimiz bir yer. Artık bundan sonra otele geçeceğiz. Bu arada hava bayağı soğuk yani. Burası gerçekten Haziran 23-24'ündeyiz. Felaket yani. Donuyoruz. Ben şu an şuna üşüyorum ya. Türkiye'de şu an hava 33-34 derece. Yani aynı zamanda çok güzel yerler, mükemmel yerler ama şey açısından, iklim açısından bayağı sıkıntılı ya buralar. Burası genel olarak dokumacılığa uğramışlar.
Eski tip dikiş makineleri. Şunun aynısından bizim evde vardı. Kesin Singer'dir. Evet Singer ya. Şuraya yazıyor bak.
Bence de Singer hepsi. Evet, üstte yazıyor bak şurada.
Şimdi böyle üstte. Zaten falan herhalde var.
Aa, bunlar ütü mü?
İçine herhalde sıcak, ya sıcak su ya da köz koyuyorlardır herhalde. Konfeksiyon endüstrisinin parçaları genel olarak. Şunlar mesela ütü koydukları yerler. Bunlar bir şeylerle delik açıyorlar. İşte vidalama, sıkıştırma. Çay kaynatıyorlar artık. Yünü, artık yün müdür, pamuk mudur onları herhalde eritiyorlar, bir araya getiriyorlar. Burada dikiş herhalde. Bunlar da dikiş için. Büyük dikiş makineleri. Aşırı tarihi değil ama eski yaşam tarzlarını gösteriyor. O yüzden manzarası iyi. İşte müze yani, klasik müze. Çıkalım dışarıya ya. Burada bir şey yok fazla. İller dönüyor. Şunun içine giriliyor. Onun içine bir girip görelim bakalım. Nasılmış. Bunu nasıl sabitlemişler lan? Çok aşırı değişik. Mühendislik gerektiriyor yani onu sabitlemesi. Şunun içine girelim bakalım. Bunu da bağlamışlar dönmesin diye. <laughs> Zincirler var. Interesting stuff. Yani mesela şu dönse, buğdayı versem bundan sana un verir. Bayağı çıktık ha tepesine. Oha, en iyi tepesine kadar çıkılabiliyor galiba. <laughs> Evet bak. Dedim sana buradan. Abi mekanizma çok ilginç. Bunu işte yel değirmeni. Yok. Neyse. Aha çıkalım şurada bir de manzarasını görelim. Tepesindeyiz bayağı. Şurada var bir manzara. Burası yol manzarası. Aa, değirmenin şeyi var bir tane burada. Pervanesini görüyorum. Öyle bir şey işte. Dededen prototip abi var. Kılları bile var. Şu göğsüne yapmışlar. İpten. Aa, bunların bir olayı yok ya. Sadece bunlar görüntü galiba. Arkadaşlar geldik, gördük, gidiyoruz. Son bir kapanış videosuyla bu turu kapatayım. Komple bu turu ve Seyahati. Toplamda şimdi baktım 1500 kilometre yol yapmışız. Bayağı gittik geldik işte Litvanya'dan Saaremaa, Estonya'ya, aynı şekilde oradan da dönüş, feribot falan dahil 1500 kilometre toplamda bir yol yapmışız. Yolculuk 9 saat sürüyor. Biz şimdi daha yeni Vilnius'a vardık. Ben yeni eşyaları falan bıraktım. Şimdi son birkaç parça alıp kapatacağım. Uzun bir yol. Vallahi yani sürüyormuş yani ama şey güzel. Genel olarak yollardan bahsedecek olursak bu Letonya, Litvanya, Estonya arasında böyle doğru düzgün bir otoban yok. Duble yol bile yok. Bir şerit gidiş, bir şerit geliş, yani tek şeritli yol diyebiliriz. Bu da bunların ayıbı olsun. <laughs> Yani adamlar <laughs> reis yol yapmış, bu adamlar yol yapmamışlar. Bayağı yol konusunda zayıflar. Bildiğin yani uluslararası yol geçiyorsun ve şey yok. Yani yaya geçidi falan var yani. Duruyorsun, ışık falan, şehir içinden geçiyorsun. Yol olayı bayağı tatsız. Aslında kilometre olarak o kadar uzun değil ama otoban olmaması tabii yol uzatıyor. Saaremaa nasıldı? Güzeldi. Bayağı güzel bir yer. Doğası falan müthiş. Ona hiçbir lafım yok. Dümdüz bir yer. Dört tarafı zaten deniz, Baltık Denizi her yerinde. Tatlı, şirin ama soğuk. Bayağı soğuk. Yani Türkiye müthiş bir sıcak zaman yaşarken biz orada bir gün haricinde hep üşüdük. Yani bugün de yağmur yağdı, dün de yağmur yağdı. Bir bisiklete bindiğimiz gün yağmur yağmadı. Onun dışında hep yağmur yağdı. İklim konusunda bayağı can sıkıcı. O yüzden bir daha gider miyim? Muhtemelen gitmem. Bir kere gittim, değer miydi? Değdi. İyiydi yani. Hani ilginç bir deneyim oldu. Şu şeyde vardım bu arada. <laughs> Şu aydınlanmayı da yaşadım Estonya'da ve genel olarak seyahat boyunca hep şey düşünüyorsun. Lan bu insanlar burada nasıl yaşıyorlar? Hani bu kadar uzak, soğuk falan bir yerde. Buraya vardığımda ulan <laughs> ben de insanların bu insanlar nasıl burada yaşıyor dediği yerde aslında yaşıyormuşum. Yaşıyormuşuz Berivan'la. Birazcık onun da aydınlanması oldu. O açıdan da değerli bir şey seyahatti benim için. Yani artık 7-8 senedir Litvanya'da yaşıyor olmanın artık burada bir pişmişliği vardı. Hissetmiyordum onu ama yani bizim burası da aslında biraz uzak bir nokta. Kötü değil. Yani iyi bir nokta ama gene de insana bu duyguyu veriyor. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? İnsanları çok değişik. Estonya'nın, Letonya'nın da bence genel olarak Baltık insanları. Farklı bir toplum açıkçası Litvanlardan ama bayağı soğuklar arkadaşlar bu insanlar. Göz teması falan yok işte. Yani son gün otelde kaldık. Aşağıya spa'ya falan indik. İşte bir sürü aile, çocuk aile falan var. Çocuklara falan bebeklere gülüyorsun. Hiç dönüş yok yani. Berivan'la birlikte işte bakıyoruz. İnsanlar bayağı taş şeyler. Bu arada kendi aralarında da öyle. Yani yabancılara falan bir şey yok. Zaten yabancı yoktu yani. Bir tek biz vardık gittiğimiz yerde ben hiç yabancı görmedim. Aşağıda da hani spa'da da görmedim. Hani sauna, o yüzüm havuzunun olduğu yerde. Genel olarak orada da görmedim. Yani insanlar soğuklar, taş gibiler. Medeniler mi? Medeniler. Nazikler ama şey yok yani. Bir tema, bir hani etkileşim asla yok. O açıdan Eksi puan. Ama medeniyete yani artı puan, ona diyecek bir şey yok. Yeme içme konusunda da Saaremaa aslında bir et olayı falan var. Zaten büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık bayağı yapılıyor. Yani bir burger yedik oranın etinden, çok lezzetliydi. Fiyatlar da gayet iyi. Ada olmasına rağmen adada olmasının bir şey yoktu yani bir dezavantajı yoktu. Fiyatlar genel olarak Litvanya'ya falan yakın. Zaten buradaki marketler falan da birbirine hep yakın. Hiç o açıdan bir yabancılık çekmedik. Onun dışında genel olarak güzel bir seyahatti. Bizim için farklı oldu. 4 gün sürdü. Artık bakalım. Bundan sonra başka videolar yapmaya çalışacağım. Umarım bu hevesim devam eder. Bu videoyu da izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Bakalım tek partı sığdırabilecek miyim? Umarım tek videoya sığdırırım. Sığdırmazsam artık bunu iki bölüm şeklinde yayınlayacağım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. İzleyenlere teşekkür ederim. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.